Selamünaleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün 11 Aralık 2022 günlerden bir pazar. Kurban olduğum Allah, havalar çok güneşli. Sabahleyin nasıldı, dün gece nasıldı, bugün nasıl? Kurban olduğum Allah, innallah külli şeyin kadir. Rabbül Alemin her şeye kadirdir. Yani dört mevsim bir yaşıyoruz. Burası Hatay'ın Reyhanlı ilçesi. Allah'ın selam ve rahmeti üzerinize olsun. Yarın yeni hafta herkese huzur, mutluluk getirsin. Herkese hayırlı evlat nasip eylesin. Güzel günler bizleri bekliyor inşallah Rabbul Alemin. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Vatanımızı, askerimizi, polisimizi, milletimizi, vatanımızı, her tarafımızı Rabbul Alemin korusun. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.